Merhaba arkadaşlar. Anneannem fal bakıyor.
Merhaba. Geçmişte yaşadığın e, olaylar sana e, büyük sıkıntı yüklemişler geçmişte. Tamam mı?
Çok geçmiş değil.
Bunlar birikmiş, birikmiş, birikmiş ama şimdi ne var? Şimdi şey, senin ailen istemiyor mu annen çocuğu?
Ne?
Ama sen var ya, sen onu çok seviyorsun. O da sana destek vermek istiyor. Elinde bir kalp var. Kaç kardeş onlar?
Bir tane kız kardeşi var.
Bir tane mi? Ondan sonra var ya, o seninle bir gelecek düşünüyor. Öyle mi?
Düşünüyor zaten. Ya gerizekalı.
Sen de var. Sen de var ya.
Ha.
Sen de var ya. Koşa koşa gideceksin onunla.
İrlanda'ya.
Ha?
İrlanda mıydı? Evet.
İzlanda'ya mı gideceğiniz?
İrlanda'ya.
Ne içeceğiniz İzlanda'da? Çağıran mı var sizi oradan?
Şey, program varmış bir tane.
Ha.
Öyle orada kalacak yerle iş ayarlıyorlar sana.
İyi.
Öyle hemen direkt çalışmaya başlayabiliyorsun. Bir yandan dil eğitimi alıyorsun falan.
Ha.
Program bulmuş öyle. Ne kadar gerçek bilmiyorum.
Oo, çok. O biraz var ya.
Hı.
O biraz şey, aklı iki karış havada onun. Pek ayakları yere basmıyor.
Hı-hı.
Hı? Ama sen daha gerçekçisin ona göre.
Yere basar. Yok. Yok anam. O benden kat kat gerçekçi.
Ben bilmem. Ama burada ailen, senin ailen karşı çıkıyor bu olaya. Annen bilhassa.
En çok da annem.
Evet, en çok.
İmkansız.
Hayır. Şeye gideceğiz filan diyorsun ya.
Bir yere gideceğiz dememize.
Ha ha. Ona şiddetle karşı çıkıyor. Sırtını dönmüş. Ve elinde bir bomba patlatmak üzere, haberin olsun.
Şu an mı?
<laughs> Yok, gelecekte.
Ha, onun gelecekle alakalı.
Ha
Oğlum var ya, ben sana söyleyeyim. Babaannem bana birini bulacak.
ha.
Beni Almanya'ya gelin edecekler.
Ciddi misin? Ama sen var ya, gelinlik giydin, uçuyor, uçarak gidiyorsun bak.
Ararlar beni. Aa!
Bak bak bak, sana bir şey göster. Bak şu gelini görüyor musun? Bak tülü var, görüyor musun başında?
Evet gördüm.
Uzun kıyafet giymiş. Ama sen var ya, nasıl gidiyorsun biliyor musun?
Hmm.
Koşa koşa. Abo.
Aynı çocuk mu? Bu çocuk mu?
Var ya, o arkanda zaten. O arkanda senin. Tamam mı böyle? Ondan sonra ama sen önünde bir sürü insan, böyle ellerine kollarına böyle koşa koşa gideceksin. <laughs> Önünde bir sürü insan.
Bir sürü insana mı koşuyorum gelinlikle?
Ay evet ya.
Ben bir sürü evlilik yapmak istemiyorum.
Bir sürü evlilik değil bu.
Oh.
Bir kişiyle evleneceğim mesela.
Aşiret.
Ha, aşiret olma.
Aa! <laughs> Kürt.
<laughs> Aşire kız sakın.
Kürt'le evleneceğim.
Ama şey, sen önceden biliyormuşsun bu olayı.
Değil, evleneceğimi.
Ha, evleneceğin değil. Yani böyle, ha, böyle böyle düşüncelerini, onların böyle düşüncelerini biliyormuşsun.
O kadar çok insan olduğunu.
Onu biraz yok yani işte böyle düşündüklerini.
Kötü mü düşünüyorlarmış?
Sen onu biraz sıkıntı etmişsin kendine, tamam mı? Ama sonra ne olacak bilmiyorum böyle. Allah, ama o seni pek bırakmak niyetinde değil. Eteğine asıldı. Görüyor musun? Heh, bak eteğine asıldı. Bak elinde kalp var, görüyor musun? Bak burada elinde kalp var. Bak onun arkasında da insanlar var, onu destekleyenler. Vallahi senin eteğinden asılıyor. Seni bırakmak istemiyor. Ama sen, ama gelinlik giydin baksana anne.
Görüyorum anneanne.
Aa bak Ay, Aysma gel.
Aysima hayvan gibi gelinlik var orada, bir bak.
Aysma, Aysma. Aman dur be. Daha kaç yaşındasın?
on altı.
Daha ama ama geleceğin de çok temiz, çok güzel görüyorum.
Dalga geçiyor. Bakmadım.
Ama senin o kadar bir şey yoktu ki annem, detay yok sende.
Aysima ben bayağı evleniyorum. Aşirete kaçıyorum. Eteğimden insan tutuyor. Karşımda annem duruyor.
Sana bir haber geliyor, tamam mı? Sen o habere tutunup bir yükseğe çıkıyorsun böyle. Ama arkanda da bu oğlan var senin. Sana neler teklif ediyor, neler teklif ediyor. Ondan sonra dur, temiz bir gözyaşım var.
Garson olacak.
Ha? Garson mu?
Şu an garsonluk yapıyor ya sürekli. O da şey deyip duruyor. Galiba ben sonsuza kadar garsonluk yapacağım diye.
Aa salak. Uzun bir elbise giydin annem. Yükseklere tırmanıyorsun. Görüyor musun?
Acaba uzun elbise, ben dansçıyım ya. Dans şovlarımda giyiyorum da sonra da kariyer basamaklarını mı çıkıyor?
Yok yok. Yok, o başka bir şey. Seni bek orada seni bekleyen insanlar var. bir, iki, üç, dört, beş. Oo, böyle görüyor musun? Ama ama sen onları da şey yapmıyorsun.
Jüriler.
Böyle yükseğe doğru tırmanıyorsun. Sen bir konuda böyle yükseğe yükseleceksin.
Arkadaşlar inşallah Summer Dance Forever'a bir gün ben de gideceğim.
Ne o?
Bir tane yarışma ya. Bizim bütün öğretmenler şu an oradalar. Ben de gitmek istiyorum da.
Şimdi burada hane içinde, hane içinde annem baban ayrı fikirdeler.
Para yok. Hep.
Annen ayrı fikirde, baban ayrı fikirde.
Ayrı.
Ay, ayrı ayrı fikirdeler.
Ayrı. Ayrı fikirde. Biri diyor ki evlenme, öbürü de diyor ki hiç evlenme.
Ya e doğrudur da zaman zaman sizin hanenizde göz var. Bak göz, göz çıksın ama.
Bizim sülalede net nazar var.
Evet, göz var.
Büyü var, göz var, nazar var. Ben diyeyim. Arkadaşlar ben aşiretim. Aşiret.
Ha, aşiret oldu.
Aa!
Hadi gidin, gidemediniz bir türlü.
<laughs> Bitti mi?
Gidemediniz bir türlü. Hadi gidin. Bunu yıkayın da gidin.
Tamam. Arkadaşlar biz Valo atmaya gidiyoruz.
Ne yapmaya?
Valo. Oyunun adı Valorant.
Hadi ne?
El salla kameraya telefonu.
Ha, bay bay. <laughs> Bitti mi?
Bitti.
Kız kötü şeyler söyledi.
Maçı bozuyor. Eğer ajan seçmezsen maç bozulur ama çok fazla o şekilde çıkarsan da rapor yersin.
Şey oldu ya.
Reyna'mı ver bana. Uzaklaş buradan.
Gördün mü kanka yerel ya.
Yana.
Bak güven bana.
Ne kadar kalpsiz
Otomatik
Bekliyor muyuz hala?
olduğunu bilsek.
Şeyde gördüm ben.
Yani
Mesela bu değil.
Bekleyeceğiz bak.
Hayır.
Karşıya bak.
Elmalı Dipte gördüm.
Şuradaki tik olmayınca demek ki adam seçmemiş.
Berk, Berk'te gördüm.
Yukarıda bir tane tik var.
Boş ver.
Karşı takımdan bir kişi seçmiş demek.
Ama bayağı bir şey girdim aynen.
Atalım mı?
Şu da şey,
Ne oldu? Şey oldu.
Fena attı oyunda.
arkadaş hala seçmemiş demek.
Yemin ederim.
Bozmayın maçı ya.
Neden neden?
Karşı taraf bozacak maçı amına koyayım. Dört kişi hala seçmedi.
Az önceki çocuk çok komik ya.
Biraz ısınmadan mı geçsin?
Küçük çocuklardan nefret ediyorum. Hani bazen iyi oynuyorlar tamam ama
Hı hı.
Isınmadan geçsene.
Onunla bence P U B G'yi oynar.
genellikle orospu çocuğu. Ya nasıl satayım, daha demin bu map'teydim ya.
Evet.
Silah düşüren olmuş mu?
Ben de şuraya
Abi skininiz var mı? Yok.
Neresi?
Ablam dilencisi ya.
Olsun benim olsun. Ay, Aysima.
Geldim geldim.
Çocuklar başka yerde amına koyayım, yürüsene. Arkamdan geldi.
Ha siktir ya, hayır.
Abi ilk turdan olamaz ya. Son oyuncu sen misin? Siktir koş. Hayır hayır, karşıya geçmek hiçbir şey yaramayacak. Dümdüz ilerle.
Aa nasıl ya?
Tamam şimdi oradan bak. Dur solundan geldi. Dedim sana.
Elim ayağım ikisi.
Sen şey bir ara poligona gir. Poligonun ne olduğunu biliyor musun Aysima?